İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Adayı Şerafettin Terzi, sahadaki seçim çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor.
Tanımıyorduk onu. Tanımadığımız için biraz önce bir millet tepki koyuyordu.
Evet.
Bazıları birleşik koyuyor.
Terzi, Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da bulunan Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Nihat Efe'ye ziyarette bulundu.
Ama hocama şunu söyleyeyim. Siz seksen yıldır dediniz ya hocam.
seksen yılından beri.
Beri ben Yatırımlar Komisyon Başkanıydım. Valilikte İl Genel Meclis Üyesiydim. Bunların yapılışında.
Burada Genel Başkan Nihat Efe tarafından karşılanan Terzi'nin ziyaret programında İzmir Trakyalılar Yardımlaşma Derneği Başkanı Bahattin Kılıç, Tekirdağ Tarih Bilincinde Buluşanlar Derneği Başkanı Hüseyin Bayol, Başkan Yardımcısı Muzaffer Çevik, Tekirdağ Eğitim Kültür ve Turizm Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Oğuzhan Efe ve Serdar Koç da hazır bulundu.
Benim ismim Nihat Efe. bin dokuz yüz altmış iki Tekirdağ doğumluyum. Uzun yıllardan bu yana Tekirdağ'da iş, iş yapmaktayım. Çeşitli sivil toplum örgütlerinde kurucu, başkanlık ve faaliyet yapmaktayım. Şu anda sekiz derneğin birleşimiyle Tekirdağ'da Tekirdağ, Trakya, Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu'nu kurmuş bulunmaktayız. Bize iştirak eden dernek başkanlarımıza hepsine çok teşekkür ederim. Bugünkü faaliyetimizin konusu Tekirdağ'da uzun yıllar önce yine benim kurucularında yer almış olduğum zihçe, yani zihinsel engelli çocuklarımızın bir vakfı var. Bu vakıf biliyorsunuz hepimizin bildiği üzerine bu hafta Engelliler Haftası olması nedeniyle orada bir faaliyetimiz olacak. Çocuklarımızı ziyaret edip onlara çeşitli yönetim kurulumuzla birlikte hediyeler vereceğiz.
Gündemin değerlendirilmesinden sonra Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu üyeleri ve Şerafettin Terzi on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla Zihinsel Engelli Çocuklar Vakfı Tekirdağ Şubesi'ne ziyaret gerçekleştirdiler.
Hadi bakalım, karşıya geç bakalım şöyle. Biraz masa tenisi oynayalım.
Zihinsel Engelli Çocuklar Vakfı Tekirdağ Şube Başkanı Rukiye Güneş ve Yönetim Kurulu tarafından karşılanan federasyon üyeleri yapılan çalışmaları yerinde görerek Başkan Güneş'ten bilgiler aldılar.
Hoş bulduk herkese. Hoş bulduk.
Elif arkadaşına
Elif de otizmli, şey, Down sendromu.
Evet.
kırk, kırk yedek tamamladı. Şimdi
Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu Başkan ve üyeleri gerçekleştirdikleri ziyarette Engelliler Haftası kapsamında çocuklara yüz çift ayakkabı bağışında bulundular.